Herkese merhabalar. Odanın tamamlanacağı yok. Ben de olduğu kadarıyla sizlere göstermeye devam ediyorum. yüzde seksen gibi tamamlandı diyelim oda. Çeşitli aksilikler çıkıyor arkadaşlar. Yani bir filtre su kaçırıyor, öbür armatür bozuluyor, akvaryum kırılıyor. Yani bir sürü aksilik oluyor. Ee, bir türlü ilerleyemiyorum. Ama gene bayağı bir yol aldım. Yani şu anda oda biraz en azından düzene girmişken size de biraz ayrıntılı bir e, tanıtım yapayım dedim. Genel olarak odayı görüyorsunuz. Şöyle Tanganyika akvaryumu var burada. Bundan başlayalım. Akvaryumda similisler yavrularıyla beraber duruyorlar. Caudopunctatuslar var. Ve yeni katılan üyelerimiz şurada, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Julidochromis maximiti, güzel bir Julidochromis türü. Onlardan da beş adet aldım ama dört tanesi gelebildi sağlam bir şekilde. Tanganyika akvaryumu bu durumda. Şöyle yüz yirmilik akvaryuma gelelim. Ee, burada arkadaşlar Eliotiler artık oturdu. Tekrar e, çift tutmaya, eş tutmaya, yavru vermeye gene başladılar. Tabii hiç durmuyorlar. Şurada görebilecek misiniz bilmiyorum. Sayıkalar var. Kendime ayırdığım, yavrulardan kendime ayırdığım bir çift var. Bir de anaçlar var. Bakın şurada gördüğünüz sajica erkeği benim yavrulardan büyüyen, üstündeki de dişi. Şu arka tarafta anaçlar var. Büyük anaçlar. Onlar gene orayı kazdılar. Gene yavrulayacaklar orada. Ya bir türlü şu tabahosları mutlu edemedim. Yani olmadı bunlar. Çok büyüyemiyorlar. Zaten görüyorsunuz hallerini. Onlar bir mutlu olamadılar. Eliotiler canavar gibi. Ee, <clears throat> melekler, Rio Nanaylar. Arkadaşlar Rio Nanaylardan bir tanesini akvaryum değişimi sırasında kaybettim. Balığı bildiğiniz kaybettim. Yok yani ortada yok. Ölüsünü dirisini bulamadım. sekiz tane olarak akvaryumdan çıkarttım. Kovaya aldım. Büyük kovaya. Kovadan yedi tane çıktı. Artık ne olduğunu bilmiyorum. Ee, şuradaki arkadaş yeni geldi. Ee, yedi sekiz yaşındaymış sanırım bu balık ve bunların annesiymiş. Ee, bunlar burada çok huzurlu değiller. Çünkü diğer bu hareketli arkadaşlar onları biraz rahatsız ediyorlar. Zaman zaman vuruyorlar da. Onları size az sonra göstereceğim. Bir akvaryuma alacağım. Şöyle genel bir görüntü alayım.
Akvaryumun durumu bu şekilde şimdilik. Burada deniz akvaryumumuz var. Deniz akvaryumu gayet iyi durumda. Şu anda gerçekten en formda anlarından bir tanesini yaşıyor. Ee, biliyorsunuz görüntülerini göstermişim. Kaloarpaları budamıştım. <laughs> Ama bakın arkadan resmen yürüyorlar öne doğru. Şuradan da bakın, bu taraftan da yürüyorlar. Hatta şurada da bir grup e, önde kalmıştı. Bir küçük, bir, e, küçük birkaç yaprak, onlar çıkmış. Şimdi bakalım, balığımız ölmedi. <clears throat> Perkulamız yaşıyor. Gayet de canavar gibi ama e, rengini, ruhunu beğenmiyorum. Gorgonya iyi durumda. E, Kenya Tree harika. Madagaskar Coral, Hairy Mushroom. Burada da çeşitli mushroomlar var. Yani zenyalarım bir mutlu olamadı yani. En çok istediğim zenyalardı. Hani çok ölmüyorlar ama olmuyorlar da. Burada da bir tane zoa. Sonradan aldığım bir zoa. Üstünde Star Polyp. Şu hediye gelen bir zoa. Bende açmıyor diye birisi hediye yolladı. Bende açtı. Yani budamadan sonra keyifler gayet yerinde akvaryumda. Bu akvaryumun armatürleri, üç tane armatürü sırayla bozuldu arkadaşlar. Yani ben başka işlerle uğraşırken akvaryumun armatürleri sırayla bozuldu. Onu yapıyorum, diğeri bozuluyor. Onu yapıyorum, diğeri bozuluyor. Evet, burada Channa limbata çifti var arkadaşlar. Dört tanesini aynı akvaryuma koymuştum. Aldığımda onun görüntülerini size göstermiştim. Dediğim gibi o dört taneden dişi erkek çift olarak birbirlerini seçtiler. Bir çift ve ben de onları ayırdım ve onlara böyle bir akvaryum kurdum. Bu akvaryumu kurarken çok fazla özenemedim.
Zaten özendiğim kısmı da yıkıp attılar. Şurada bir tane küp görüyorsunuz. Yani normalde benim akvaryumlarımda böyle bir şey göremezsiniz. Sevmem böyle şeyleri ama bu balıkların çift tutması için, eşleşmesi için, yumurta dökmesi için öyle bir küp şart. Yani gördüğüm videolarda hep öyle bir küpün içerisine girip orada dönüyorlar, yumurta bırakıyorlar. O yüzden onu eklemek istedim. Doğal yollarla yapamadım işin açıkçası. Onun dışında bitkileri zaten <clears throat> benim koyduğum gibi değiller bitkiler. Bitkileri hep dağıttılar, söktüler, kazdılar. Zaten havalarda bitkiler ama çok da önemli değil. Burada önemli olan balıkların iyi durumda, sağlıklı durumda olmaları. Renklerini zaman zaman açıyorlar, zaman zaman koyultuyorlar. Şu anda renkleri açık. Koyu oldukları zaman renkleri gerçekten çok güzel oluyor. Ee, şu sırt yüzgeçlerindeki turunculuk çok güzel belli oluyor o zaman. Biraz da kameraya yansıyan ışıktan şu anda açık görünüyor. Çıplak gözle baktığımızda biraz daha koyular. Bunlara küçük bir besleme yapalım arkadaşlar. Evet, burada balık eti var. Ee, kılçıksız yerinden dilimledim arkadaşlar için. Şöyle bir besleme yapalım bakalım. Götürdü tabii ki, hiç affetmez. Tamam oğlum, yemedik ya, yemedik. Arkadaşlar bu arada bunları da bu akvaryuma koyduğumun ikinci günü bir tanesini zıplamış şekilde yerde buldum. Yani ne kadar tecrübeli olursanız olun, unuttuğunuz, açık bıraktığınız her yerden kaçıyorlar. Arkadaşlar buradaki akvaryum, yani şu anda ışığından dolayı size çok net gösteremiyorum. Aslında güzel görünüyor ama kameraya yansıtamıyorum. Şöyle <clears throat> başka bir ışık koyayım üstüne. Bu akvaryum melek akvaryumu. Rio Nanayları buraya alacağım. Biraz daha doldurup tabii ki. Şöyle üstten göstereyim. Şu anda içinde birkaç tane kardinal tetra var. Ellioti yavrularından attım buraya. Attıklarım çok güzel gelişiyor. Herhalde beş altı tane var. Vatozlar var, çöpçüler var. on tane kardinal tetra aldıydım.
Şurada on tane almıştım. Ertesi gün beş tane kaldılar. Yani bu akvaryuma giremeden henüz öldü beş tanesi. Bunlar da beyaz benek. Şu anda geçmek üzere ama. Evet, şurada, şurası botanik köşesi olacak demiştim. Şuraya bir sehpa gelecek. Ee, daha buraya bitkiler var, gelecek. Ee, arkadaşlar bu akvaryum yeni Stewart'ler aldım. Ee, onları da göstereceğim size. Stewart'lerin akvaryumu olacaktı. Channa Stewart'i. Ama kırdım akvaryumu. Şuradan dibinden köşeden çarptım ve kırdım. Ee, çok güzel. O yüzden o hayvanlar da öyle kaldı. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım bu akvaryumu tamir etmeye çalışacağım. Şöyle <clears throat> şuradaki bitkileri doğadan buldum. Bunlar fern çeşidi. Şöyle göstereyim. Bir fern türü kayaların arasında yetişiyor. Bunlarla panda isopod akvaryumu yapacaktım. Fakat aldığım isopodlar öldü. <laughs> Yani panda isopodlar öldü arkadaşlar. Şöyle gelelim buraya. <clears throat> Burada bir akvaryum kurdum. Niye kurdum? Hangi amaçla kurdum bu akvaryumu? <laughs> Belli değil. Şu anda içinde karidesler var. Şöyle bakalım. Bu akvaryum elli santimlik bir akvaryum. Buraya aldığım, yeni aldığım clown killifish'leri koyacaktım. Clown killifish'leri görüyorsunuz. Bunlardan beş adet aldım. Ee, yani beşini birden göremiyorum. İnşallah hala oradadırlar. Çok güzel balıklar. Gerçekten renkleri olsun. Tam böyle cüce. Tam cüce balıklar ya. Şu anda gerçi tam yetişkin değiller ama yetişkine de yakınlar. Hani bayağı da küçükler. Ee, içini böyle bol jungle style orman tarzı bir akvaryum yapayım dedim ama elimdeki bitkiler yetmedi. Aslında başka bitkiler de var ama onları da dikmeye yer kalmadı. Yani bu bitkiler arkadaki şu gördüğünüz e, kabombalar e, hızlı büyüyor. Şurada gördüğünüz ceratopterisler hızlı büyüyor. Onlar arka planı kaplayacaktır. E, dibindeki subulatalar, şurada ortada gördüğünüz Echinodorus bleheri. E, o da çok güzel büyüyen bir bitki. Burada zaten Cordifolius var. E, birkaç tane kripto var. Ama beyazlar büyümez zaten. <clears throat> Ön tarafı da şu gördüğünüz subulatalar kaplarsa ondan sonra gayet güzel olacaktır. Şu anda içinde mavi karidesler geziniyor.
Akvaryumda böyle. Su üstüne de bakalım biraz. Salvinia cucullata. Bunlar çok dağılıyordu. Filtreden dolayı akıntıya kapılıyorlardı. Bunları bu şekilde bir araya topladım. Arkadaşlar burada yine bunu da Atakan Pet Shop'tan aldım. Ee, adı neydi bunun ya? Adını unuttum bak şimdi. İki tane aldım. Su üstü bitkisi. Ee, resmini gösteririm. <laughs> Ama geldikleri gibi yapraklarını döktüler. Bir tane de şurada ileride var. Döktüler yani yaprakları, yapacak bir şey yok. Bakacağız. Burada kalp kalbe karşı sarmaşığı var. Arkadaşlar burada da mantis var. Bir adet. Şimdilik bu kadar olsun. Şöyle odayı bir kere daha göstereyim size. Tabii odanın göstermediğim bir tarafı var şu anda. <laughs> Orası biraz sıkıntılı durumda. O yüzden göstermiyorum orayı. Bihter, ne yapıyorsun? Arkadaşlar şurada yerde <clears throat> on yüz bin tane şey var. Ellioti yavrusu. Onları ne yapacağımı bilmiyorum. Yani elden çıkaracağım, bir yerlere vereceğim. Bakacağım artık bir çaresine. Onlar da kaldı öyle, koyacak yerim yok. Şöyle göstereyim genel olarak bir. Yani fena olmadı. Ha, şurada şeyi göstereyim size. Gösterebilirsem. Bunun ışığı yok muydu ya? Bir dakika. Işığı da var. Işığı da pavyon ışığı gibi. Yok, görünmüyor. Bihter çık şuradan, Bihter çık şuradan, çık. Bunu nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim. Arkadaşlar Channa Stewart'i netlemiyor. Yaptık bir iş. İki tane aldık. Biliyorsunuz bunlar dişi erkek seçimi çok zor olan balıklar. Ee, zaten seçsek de biraz... Ya Bihter elimi yalayıp durma ya. Ne var ne? Ne var? Ne var? Yala ha. Ne var elimde acaba?
Sev beni mi diyorsun? Ee, bu Stewart'ler arkadaşlar iki tane aldım. Güya dişi erkek diye seçtik aldık. Ama çok küçük çıktılar. Çok küçük geldiler. Ee, bunları hazırlayacağım akvaryumda kırıldı. İşte az önce bahsettim. Bunlar da bu akvaryumda kaldılar. Şu anda aralarında bir sıkıntı yok. İki tane daha alsam mı almasam mı onu düşünüyorum. Şu an tabii ki göstermiyorlar renklerini haliyle. Bunları da bir ayar çekeceğiz artık. Tamamdır. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bihter Hanım'la sizlere veda edelim yine. Bir sonraki videoda o da herhalde bu sefer gerçekten tamamlanmış olacak. Ha, şurayı da göstereyim. Altta teraryumlar var. Buranın ışıklandırmasını yaptım ama e, adaptör çalışmıyor. Ha, aynı zamanda şuradaki akvaryumun da filtresi, dış filtresi su kaçırdığı için melekleri onun için eklemedim şimdiye kadar. İdareten küçük bir filtre taktım oraya. Conta aldım. Kova contası dış filtreye. Ee, inşallah onu takınca çalışırsa ondan sonra melekleri de oraya alacağım. Suyunu tam olarak doldurup. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.